Ayhan ortası, Hakan aldı, döndü, vuracak, yaptı ortasını. Necati, mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol! Harika bir gol! Necati'ye yakışır bir gol. Röveşata'dan geldi gol. Galatasaray 1-0 önde. Ayhan offside'dan gol attı ama onu telafi eden Necati oluyor ama harika bir gol. Futbol adına güzel bir gol. Ayhan sürükledi. Yaptı ortasını. Hakan ata sürüklüyor. Onun ortasında mükemmel bir gol. Frank Ross ne yapsın? Mükemmel bir gol. Asist Hakan Şükür. Değişik açılar. Pozisyon ekranlarınızda. Galatasaray'ın en